Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biyolojik arıtma hakkında video paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bu evsel atık suyumuzun içeren numunesini aldım. Bunun en son çıkış noktasındaki durumunu da göreceğiz. Bu şekilde sarı pis bir suyumuz mevcut. Burası dengeleme gözümüz. Blower yardımıyla ilk gözde bakteri üretiyoruz. Bakteri desteği veriyoruz. Şuradan geri ileride V gözünde kaçan bakterileri geri toplayarak burada bakteriyi çoğaltıyoruz. Burada tam bakterimizin üremiş olduğu nokta. Dengeleme gözünden dalgıçlarımız basıyor. Burada havalandırma, blower'la hava vererek bakterilerin çoğalmasını sağlıyoruz. Bakterilerin amacı pisliği, sudaki pis maddeleri, katı maddeleri yiyerek temiz su haline getirmek. Bu şekilde havalandırma 24 saat üzerinden çalışmakta. Belirli aralıklarla dinlenmeyi alıyoruz. Her hesaplayarak. Burası da V gözümüz, kaçan bakterileri burada çökerterek ilk gözü alıyoruz. Buradan sonra bu V gözünden gelen suyumuzu kum filtresi yardımıyla tekrar süzüyoruz. Karbon filtresi yardımıyla sudaki kimyasal atıkları alıp bu şekilde çıkışından gördüğünüz gibi buradaki ultrasonik filtre öncesine depoluyoruz. Berrak bir su. Ultrasonik filtreden de çıkan suyumuzu şöyle numune çeşmemizden numune olarak dolduracağım. Evet, akıyor şu anda. Evet, dolduruyoruz. Evet, numune çeşmemizden de suyumuzu doldurduk. Çeşmenin ağzındaki pislik geldi. Onu tekrar akıtıp dolduruyorum arkadaşlar. Daha iyi görebilmek için. Yosun tutmuş çeşmenin üstü. Evet, aldık. Şimdi suyumuzu karşılaştırma yapacağız. Şöyle şuradan kapağını da kapatalım. Evet, şimdi suyumuzu alıp gidiyoruz. Şöyle yan yana koyalım. Evet, çıkan suyumuz bu. Tortu dibe çöktü biraz. Çalkalayalım şöyle. Daha iyi gözükmesi için. Evet, aradaki fark arkadaşlar. Bunu bahçe sulamada kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Çevremize dostluk sağlamış oluyoruz. Suyumuzu boşa bertaraf etmiyoruz. Bahçede tekrar kullanıyoruz. Tabii bu suyun çıkışında bu suyumuza klor dozajlıyoruz. Bakteri olayını sıfıra indirip ondan sonra bahçemize veriyoruz. Bahçemize kullanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.